Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni Travego ile birlikte bir yolculuk yapacağız. Güzergah bana birazcık enteresan geldi. Bu yüzden de sizinle paylaşmak istedim. Şöyle VIP turizmle birlikte olacağız arkadaşlar bugün. Ona ait bir tane Travego kullanacağız. Şöyle yanından geçeyim arkadaşlar. Kapılarımız açık. Yolcularımız yavaş yavaş biniyorlar. 2+1 bu arada. Sizlere önden de göstereyim şu şekilde. Evet, aracımız ön taraftan bu şekilde gözüküyor. Yine siyah detaylara sahip. Siyah panjur, siyah logo ve siyah ayna üstleri, kabin üstü falan. Yine güzel bir siyah detaylar olmuş arkadaşlar. Güzel dizayn edilmiş. Ben zaten Travego'yu bu şekilde gerçekten çok seviyorum. Yani şu siyah hatlar gerçekten beni benden alıyor. Bugün bu araçla birlikte yolculuğumuza çıkacağız arkadaşlar. Hemen aracın içine de geçelim. O kabine oturalım, ayarlarımızı yapalım. Yola çıkmadan önce sizlere konum bilgisi de vermek istiyorum. Doğal olarak bazı arkadaşlarımız sorabiliyor. Egeskov kentindeyiz arkadaşlar. Grand Utopia'da şu şekilde göstereyim. Grand Utopia'da Egeskov kentinden çıkacağız. Bu arada ben ayarlamadım bu yolu. Yani bazı sola dönülmez, daha doğrusu buradan sağa dönülmez yasakları falan olduğu için GPS kendisini tamamen bu şekilde şehrin dışından ayarladı. Ve şu güzergahtan gidip şurada bitireceğiz. Burada bir park alanı var. Daha önceden gitmişimdir ama hatırlamıyorum. O yüzden bakalım neyle karşılaşacağımızı ben de bilmiyorum şu anda. Ama bu yoldan daha önce gitmedim. Onun bilgisini vereyim. Araç hakkında bilgi verecek olursam araçta Oyuncuyuz Biz ekibine ait arkadaşlar. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Yeni Travego diye geçiyor. 16 modeli, 2022 model. Sizler de sitesine giderek oradan indirebilirsiniz. Şu anda 1.46'ya ücretsiz bir şekilde paylaşılıyor arkadaşlar. Evet, yolcularımızı aldık. Ufaktan yola çıkabiliriz şimdi. Evet, aracımızda böyle bir ses var. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Otomatik vites arkadaşlar. Bugün otomatik kullanacağız. Şu şekilde şuradan bir manevra almamız gerekecek. Otogar da bayağı küçük bir otogar. Böyle tam tur döndürdüm direksiyonu ama dönmüyor şu anda. Geri görüş kameramız var yine. Güzel bir detay. Böyle parkları da yakalım da. Kardeşim buraya otobüs mü bırakılır? Gerçi bırakacak başka bir yerde yok. Burası otogar. Adam otobüs bırakmasında ne yapsın? Evet, bu güzergahı bugün dediğim gibi paylaşmak istedim. Bir hani beraber test etmek istedim. Çünkü ben de daha önceden gitmedim buradan. Burası bildiğim bir kent. Gayet güzel. Birazdan geçeceğiz kentin içerisinden. Böyle güzel detaylara sahip bir ortam olduğu için sizlerle bir gidelim bakalım ne var ne yok. Şimdi buradan bize sağ yap diyor. Soldan araç gelme şansı var mı? Var. Ama şu anda kimse gelmiyor. Bu şekilde çıkış yapalım.
Evet, videolarımıza yorum yazan, destekte bulunan tüm arkadaşlara teşekkürler. Yani sizlerin desteğiyle birlikte böyle daha iyi, daha güzel şeyler oluyor açıkçası. Gerçekten hepinize teşekkür ediyorum bir kez daha. Videoyu beğenen veya beğenmeyen, yani izleyen, izlemeyen herkese teşekkürler. Burada kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Başarılı olabiliyorsak izleniyordur. İzlenmiyorsa da sıkıntı yok. Yani belki bir başarısızlık söz konusu olabilir ama en azından birkaç kişiyi de mutlu edebiliyorsak, ne bileyim hani istediği şeyi yapabiliyorsak o da beni mutlu ediyor açıkçası. Şuradan bir sağ yapacağız. Buradaki yollar da yani hiç otobüsler için uygun değilmiş harbiden. Biz buralara geldik ama gerçi otobüsler için uygun olmayan tırlar için nasıl uygun olsun? Neyse, yollar güzel ama ya. Böyle devam edelim. Şurada güzel bir ev var ama kapısı yok. Adam şimdi arabasını nereye park edecek mesela? Oha oha! La hocam ne oldu? Hayda, ne yaşadık biz az önce, ne gördük arkadaşlar? Adam bir anda bir şeyler oldu adama ya. Fena kaza yaptılar ha. Allah Allah. Bazı güçlerle birlikte yani bu yoksa başka türlü açıklanamaz yani. Adama başka güçler geldi. Biz şuradan hemen sağ yapıp kaçalım. Burası lanetli bir bölge herhalde. Yani ne yaşıyoruz, neler oluyor ya? <laughs> Harbiden o neydi ya? Neyse, olur bu tarz şeyler. Buradan tekrardan şehir içine sapacağız arkadaşlar. Böyle tekrardan bizi şehre sokacak. Dediğim gibi ben şey yapmadım yani, GPS tamamen kendisi götürüyor. Bakalım ne yapacak. Onun da bizlere bir planı vardır herhalde. Tekrardan Egeskov'a girdik arkadaşlar. Burada bizi bir inek karşılıyor. Saygılar abi. Hayırlı işler. Enteresan koymuşlar bir de. Niye öyle aşağı doğru bakıyor ki? Burada güzel park alanları falan var. Tabii ki arabayla falan geldiğinizde park edebilirsiniz. Onun dışında tır ve otobüsü düşünenler yok. Biz nereye bırakacağız? Dorsede araba mı taşıyacağım veya otobüsün bagajında? Şuraya park edilebilir mi lan? Aslında şöyle bırakacaksın yani birkaç arabalık yere. Yani ortam şahane şu anda. Burası gerçekten gayet keyifli bir ortam. Dokusu olsun falan. Şuradan bir de yolcu alacağız. Tabii o da var. O yolcumuzu da alalım. Bu belediye otobüsü değil de adam burada beklemeyi tercih etti. Yolcumuzu da aldık. Şöyle kapıyı kapatalım. Orada yangın mı çıkmış ya? Orada bir duman çıkıyor ama neyse. Hadi hayırlısı bakalım.
Şuradan sağa sapacağız. Sağımızdan gelen araba bize yol versin. Yayaya yol verelim. Sarı yandı. Geçerdik aslında da neyse. Güvenemedim şimdi, bilmediğimiz bir memlekette olduğumuz için. Adam belki direkt buraya sarı yanınca çıkıyordur yani yola. Hiç belli olmaz. Türlü türlü insan var. Traktör falan da var. Çeşitli bir memleket. Böyle etrafı seyrede seyrede, manzaraları izleye izleye. Nerede ne var? Mesela Iveco galerisi var burada, bayisi var. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Karşımızda dağlıklar var, dağlar var. O dağları aşağı aşağı gideceğiz büyük ihtimalle. Buradan bizi sağa saptırıyor. Allah Allah. Hayırdır abi, nereye götürüyorsun bizi ya? Burada bir aşağı yukarı yapan bir yol var. Değişik, enteresan. Aha vurduk. Ufak bir sürttük ya. Fazla bir şey yok. Yollar bu arada gerçekten çok güzel. Yani şu anda keşfederek gidiyorum sizle birlikte ama bilmiyorum, böyle ormanlık bir alanda tek şerit bir yolda gitmek. Ne oluyor lan? Şanzıman kafayı yedi. Yani o şekilde gitmek bilmiyorum ya. Bana zaten keyif veren bir olay. Bu şekilde olduğu zaman da ekstra güzelleşiyor ortam yani. Ya bildiğin şu anda bir aslında şehirden uzak bir bölgede sanki bir köy yolunda gidiyormuşuz gibi, hani böyle nasıl desem asfalt dökülmüş ama hani bir köye ulaşmaya çalıştığınız bir yol gibi şu anda burası. Bizim de tabii ki otobüsle girmemiz aslında bir tık bence sıkıntılı.
Try to save me.
Burada bir park alanı var. Güzel bir park alanı.
Faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm in
Karşıdan biri gelse var ya, kafa kafayayız yani. Bu tarz yollarda gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor. Her an bir şey yaşanacakmış gibi böyle tetikte olmanız lazım. Ayık olmanız lazım yani. Allah göstermesin, durumlar kötü. Şu anda ben ne bileyim 80'le gidiyorum ama hiç 80'le de gidiyormuş gibi bir öyle bir hissiyat uyanmadı. Yani o yüzden kadrana baktığımda gördüm 80'le gittiğimi.
Vay, tünel bile var lan. Tünelden gidiyoruz. Bu tüneller de yani niye bu kadar aydınlık onu anlamış değilim gerçekten. Çok acayip bir teknoloji yapmışlar.
But at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotion.
Evet arkadaşlar, hedefimize geldik bu arada. Şu sağ tarafımızdaki yer. Böyle arada kalan yerleri de kesmek yerine hızlandırılmış bir şekilde sizlere izletmek daha keyifli oluyor bana kalırsa. Çünkü hem hani oradaki şeyleri görebiliyorsunuz, detayları görebiliyorsunuz, hem de hani çok şey olmamış oluyor yani. Böyle uzun uzadıya da izletmek çok doğru olmayabilir. Hani video uzun oluyor, bilmem işte keyifsiz oluyor falan. Böyle konuşmadığım yerlerde hızlandırarak izletmek daha bir keyifli oluyor. Ve sizlerden hani aldığım geri dönüş sayesinde de hani sizler de bu kanıdasınız diye düşünüyorum. Çünkü birkaç arkadaşımız bu şekilde bir yorum yapmıştı. O yüzden oraları hızlandırmak daha da keyifli olabilir diye öyle hızlandırıyoruz yani. Bu şekilde yolculuğumuzu da bitirmiş olduk, bugünkü yolculuğumuzu. Yani yolculuktan açıkçası ben bilmiyorum ya, böyle ufak tefek yerlerde gerçekten oynadığınız zaman keyif alabiliyorsunuz. Hani bir kez yapın seferi, tam yapın. Keyifli bir sefer yapın. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi biz nereye bırakalım? Şuraya bırakalım. Hemen şuraya ağacın gölgesine. Ufaktan bir gölge. Yani tek bir sefer yapın. Harbiden tam yapın yani. Şu şekilde bırakalım arkadaşlar. Kapımızı açalım. Daha sonrasında stop edelim ve dışarı çıkalım. Birazcık mola verelim ya. Şöyle şelale sesi falan dinleyelim. Kafayı dinleyelim. Daha sonrasında zaten yine yola devam ederiz. Bu tarafta bir açımız yok arkadaşlar. Şöyle sol tarafa geçeyim otobüsün. Çünkü oraya ağaç geliyor. Şu şekilde tekrardan videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Eğer ki sizlerin tavsiyesi, önerileri varsa bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Aynı zamanda kanala da girip böyle içeriklere bir göz gezdirin. Eğer ki hoşunuza giderse kanalı takip ederek bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.